Verdiği sözlerin yerine getirilmesini istiyor. Evet Sayın Böcek, biz de buradan size sesleniyoruz. Söz verdiniz. Kanuna göre suç işleyen, çalışanların sendikal tercihine müdahale eden ve mobbing uygulayan daire başkanlarının ne zaman hakkında soruşturma açacaksınız? Ve ne zaman bu daire başkanları kamuoyu önünde hesap verecekler? Yine buradan sesleniyoruz. Sayın Muhittin Böcek, seçime dokuz ay kaldı. Artık bu karneyi dikkate alır, kırık notlarınızı düzeltir ve eksikliklerinizi ve buradaki negatif yanları umarım pozitife çevirirsiniz. Bu süre içerisinde biz her zaman çalışanlar adına size bu konuda doğru adımlar attığınızda, demokrasiyi, liyakatı, hakkı, hukuku esas aldığınızda yanınızda olacağız. Ama çalışanların hakkına, hukukuna saldırıldığında, yok sayıldıklarında ve emekçinin hakkı gasp edildiğinde bunu bilin ki yirmi yıldır, otuz yıldır nasıl demokrasi için mücadele ediyorsak burada da demokrasi ve adalet için mücadele edeceğiz. Evet Sayın Muhittin Böcek, bu karneyi TÜM Bel-Sen Antalya Şubesi olarak hazırladık. Ama masa başında hazırlamadık. Bu karneyi son altı ayda ASAT ve belediye çalışanlarının değerlendirmeleri, önerileri ve eleştirileri üzerine hazırladık. Ve dolayısıyla bu karne Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ASAT çalışanlarının size verdiği bir karnedir.